iki artı bir kiralık daire. Full eşyalı. İçinde e, yok yok Kenan Bey'in güzel bir dairesi. Hemen girişte sol tarafta banyomuz, banyomuz var. Banyomuzda e, duşakabin, lavabosu, çamaşır makinesi, her şey var. Zaten girişte sağ tarafta çift kişilik yatak odası, malzemelerimiz. Hemen yan tarafında burada da yine iki tekli yatak odamız mevcut. Dairemiz şehrin e, göbeğinde, eski trafik şubenin yan tarafında. Salon, salon mutfak bir arada. Mutfakta buzdolabı, bulaşık makinesi, set üstü ocak, her şey var. Yemek, yemek masası var burada. Oturma gruplarımız var. Televizyonumuz var. Dediğim gibi şehrin göbeğinde e, Kaya Palas, Kaya Palas Oteli'ne yakın, eczaneye yakın, marketlere yakın. Garaja, özellikle e, garaja çok yakın. Yürüme mesafesinde, çarşı içerisinde. Şimdiden alıcıya e, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İyi günler.